Yani Diyarbakır'da, Mardin'de olan kardeşlerimiz e, P K K'lı da olsa sert davranan bir üslup olmaz. E, şefkatle yaklaşmaları lazım. Yani doğruyu anlatırken, fikir beyan ederken e, saygılı, nezih bir üslup kullanmaları lazım. İşte Allahsız, kitapsız, dinsiz, imansız gibi değil de ya bu doğrusu budur gibi e, bilimsel bir üslup e, ve her fikre açık olduklarını gösteren bir üslup içinde olmaları lazım. Aslında biz burada e, P K K sempatizanı olan arkadaşlarla bir sohbet yapsak e, stili de göstermiş oluruz.
Evet.
E, arkadaşlarım, Diyarbakır, Mardinli kardeşlerimiz davet etsinler. Ben yol paralarını her şeyini karşılarım. Yani buraya gelişlerini de karşılarım. Güvenliklerini de çok iyi sağlarım. P K K sempatizanı genç kızlar, efendim delikanlılar, yani kültürlü, bilgili, yani konuşabilecek gibi gençler gelsinler, tamamen onlardan oluşturacağım zaten, başka bir kimse de olmaz. Gelsin konuşsunlar, konuşalım. Yani ben kendi görüşümü anlatayım, onlar kendi görüşlerini anlatsınlar. E, doğruyu kavramalarının bu faydalı olacağını düşünüyorum.
Evet, inşallah.
Yani Diyarbakır, Mardin, Siirt'te falan böyle keskin bir dil olmaz. Yani sevecenlikle yaklaşmak çok önemli. E, saygıyla yaklaşmak çok önemli. Özellikle böyle delikanlı olan aşiretler, e, cesur olan aşiretler e, bu konuda çok faydalı olabilirler. Ama tabii P K K çok yıldırıyor. Yani silah gücüyle çok yıldırıyor. E, devletin silahları toprağa bakıyor şu an. P K K'nın silahları da milletin alnına bakıyor.
Evet.
Bir garip durum oldu. Halbuki devletin silahları da onlara doğrulması lazım. Silah ateşlenmese bile, ki ateşlenmesini istemeyiz. Ama silahın e, P K K'ya müteveccih olması lazım. E, silahlar yerde. Namlusu kapalı. E, o zaman onlar iyice kuduruyorlar. E, garip bir güven geldi adamların üstüne. Yani bir enaniyet, bilmişlik ve saldırganlık geldi.